Ya Allah, Bismillah.
Ey Filistin! Adında bile bir çocuğun feryadı gizlenir. El ele sana asla, vazgeçmem senden, vazgeçmem asla. Aldığın her nefeste ben de varım. Yokluğunda ben kanatsız kalırım.
Allah'ımız bir, peygamberimiz bir, kitabımız Kur'an'ımız bir.
İnşallah bundan sonraki süreçte de Filistin'e destek olma noktasında, özellikle boykot noktasında gereken hassasiyetin daha da artmasının çalışmalarını hep beraber el birliğiyle sürdüreceğimize inanıyorum. Filistin'de anne olmanın böylesine zor bir dönemde ne kadar kıymetli olduğunu hep beraber görüyor ve yaşıyoruz.
Bizler de Filistin'de bulunan mazlum ve mağdurların, aç ve susuz bırakılanların, kadın ve çocukların maruz kaldıkları bu zulme dur demek için Filistin'deki anne ve çocukların sesi ve nefesi olup onlara bir nebze de olsa yardımcı olabilmek için bugün burada toplanmış bulunmaktayız.